Merhabalar, bugün sizlere birinci Selim yani bilinen adıyla Yavuz Sultan Selim'in hayatını anlatacağız. Videoya başlamadan önce abone olup atmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçiyoruz. Yavuz Sultan Selim Osmanlı İmparatorluğu'nun dokuzuncu padişah ve seksen sekizinci İslam halifesidir. Yavuz Sultan Selim'in babası sekizinci Osmanlı padişahı olan ikinci Beyazıt, kendisi tahta geçince sekiz yılda haritayı bu durumdan bu duruma getirdi. Yalnızca sekiz yıl süren saltanatında imparatorluğunu muazzam bir hıza genişletti. Özellikle Doğu Akdeniz ile Sır dahil olmak üzere Orta Doğu bölgelerini ele geçirdi. Devrin en önemli olan iki ticaret yolu olan İpek ve baharat yollarını ele geçirdi. Osmanlılar bu sayede Doğu ticaret yollarını da tamamen kontrol altına aldılar. Gücünden ve cesaretinden dolayı Yavuz unvanını alan Sultan birinci Selim, İran ve Mısır üzerinde yaptığı başarılı seferler sonucu İslam halifeliğini Osmanlı İmparatorluğu'na kazandırmıştır. Yavuz Sultan Selim kısacık sekiz yıllık saltanatlığında devlete toprak kazandırmak istiyordu. Bunun için seferler yapıyordu. Ama bu seferlerin sadece doğuya yapıyordu. Sadece doğuya yapmasının sebebi, büyük zenginliklere sahip olan ısı topraklarını bir dünya devleti kurmaktı. Yavuz Sultan Selim babası olan ikinci Beyazıt'ı öldürüp tahta geçtiğiyle bilinmektedir. Buna kesin olarak cevap verilememektedir. Fakat ikinci Beyazıt, kılıcın keskin ömrün az olsun Selim diye beddua etmiştir. bin beş yüz yirmi yılında ise kırk dokuz yaşında hayata gözlerini yumdu. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Bu video için çok uğraştım. Abone olup atarsanız sevinirim. Bir dahaki videoyu beklemekte kalın.